Zombie Apocalypse.
Selamünaleyküm.
Ve aleyküm selam.
Bu
Gel, ölme sakın. Geri çık, geri çık. Canın çok az. Nereye gitti lan o? Aldın mı?
uçtu. Alamadım ki.
<laughs> Aha, mağara bulduk lan. Evet Eren'im, hoş geldin.
Selamünaleyküm.
Ve aleyküm selam.
Bu
Gel sana ben gündüz gözüyle hemen 2 dakika evi gezdireyim.
bir evi tanıt bakalım ya. Evi nasıl yapmışım böyle?
Gel.
Geliyor.
Evet. <clears throat> Şimdi bak burada sandıklarımız var. Tabii benimkilerin çoğu boş.
Hmm.
Bakabilirsin. Ben sana bir şeyler yapayım şuradan. Tezgahtan. Bir sopa. Yere...
İyi, ikimiz aynı anda kullanabiliyoruz. Güzel.
Sende malzeme yok ya. Almamışsındır. Ben sana yapıp atayım yere. Al bunları.
Aha aldım. Vaa. Bunda adam döverim.
Şunu da al. Dur bir dakika. Nereye gitti lan o? Aldın mı?
Uçtu. Alamadım ki.
<laughs> Bir dakika dur.
Uçtu bildiğin ya. Nereye gitti o?
Ha, dışarı gitmiş. Zıpla al. <laughs>
Aa düştü.
Ha, şimdi. Nerede onlar? Şu derileri bir alalım. Çakmak taşını alalım. Şunu ver. Sana
Sen niye ıslaksın?
ben niye mıslahım? Bir dakika. Deri pantolon üret.
Deri mi?
Deri tunik üret. Sana vereceğim ya. Geyik derisi pelerin. Aa, envanter dolu diyor. Boynum bükülmüş. Şunu al. Hop. Yine mi dışarı gitti o?
Yok üstümde.
Al bunu da.
Aldım.
Bekle. Çakmak taşı balta. O sendeki baltayı at gitsin ya. Sana vermiştim ya. Ha, evin içine atma, kaybolmuyor. Git denizin içine at.
Evet. Gel bakayım sana. Deri miğfer. Yay. Çakmak taşı balta. Pelerin verdim ben sana.
Bana bir şeyler ver. Ben bunları nasıl giyeceğim?
Sağ tıkla.
He.
Pelerin var mı? Baksana bir.
Pelerin yok gibi.
Yapmamış mıyım?
Yok. Gerek yok ya şu an pelerin.
Yok yok, o koruyor. Gel pelerin de attım.
Aldım.
Bak kimseye vermem. Sana direkt ateşli ok veriyorum. Yapması çok zor.
Adamsa. Şey, pelerin yok.
Sağ tıkla ya, içindedir.
Pelerin nereye gitti? Pelerinim yok. Envanterde gözükmüyor.
Nasıl gözükmüyor ya? Bir dakika.
Bak be.
Çünkü alta düşmüş. <laughs>
Oyunun bug'ları var. Buna düşürdü demek.
Ya yapmıyordu bunu. Sen gelince yaptı.
Heyecanlanmış.
Tabii canım. Şimdi. Sana ben bir de ahşap kalkan yapayım. Dur. Şunu da al.
Ne bu?
Kalkan.
He.
Sonra sana şey yapacağım, bir dakika. Kazma.
O değil.
Kazmayla taş falan. Kazma yapması çok zor biliyor musun? Nerede o? Ha, boynuz kazma.
Oyunu güzel yapmışlar hakikaten ha. Eren sevdi bunu.
Dur dur, daha başlamadın sen ya. En sıkıcı şeyler şu anda.
Şu an çok tatlı bir grafik yapısı var. Çok hoşuma gitti. Vay adam. Sen bayağı uğraşmışsın bu evlere ha. Bu evi de mi sen yaptın?
Evet.
Bu çatıdaki ne?
Al bak.
Oo, üst üste olmuş.
Şunu al.
Bir de bunu al. O elindeki maden ve taşları kazıyor. Toprağı kazıyor. Hani derine doğru girebiliyorsun.
Hı hı.
Çapa ise mesela toprağı yükseltebiliyorsun. Tabii taşın olması lazım. Bir de düzeltebiliyorsun. Sana ben bir de yemek vereyim dur. 10 tane bundan. 4 tane bundan. Bak sen yine bizdensin. 5 tane de bal vereyim sana, gel. Şu 10 et. Şu sarı mantar. Bu da bal. Şimdi 1'den 8'e kadar slot var. 6, 7, 8'e bunları koy istersen şimdilik. Sol altta canın var. Şimdi sen de ne yapalım biliyor musun? Ben üstümdekileri bırakayım.
Olar.
Dur. Sen de biz gezintiye çıkalım.
Adam dövebiliyoruz mu?
Sadece ikimiz varız ya. <laughs> İstiyorsan birbirimize girelim.
Yok yok gerek. Oha.
Nereye gittin?
Oha. Evimin dışına çık dedim. Buraya ben acık göç yapmış olabilirim.
<laughs> Bak. <laughs> Şeyde boynuz kazmayla dalma. <laughs>
Hell Warrior. He söyle. Ne diyor? Aferin tamam güzel. Hop. Bu ne?
Hadi gidelim gel. Bak şunlar tezgah. Bunların belli bir alanı var. Alan içerisinde inşaat yapabiliyorsun.
Hmm.
Kullanman için çatı olması gerekiyor. Şurası bittiğinde burası yeni evimiz olacak. Saray gibi. Hani Viking tarzı yapalım burayı. Hani şuraya yüksek bir yer koyalım. Ortaya bir tane ateş yaparız.
He şey yapacağız. Jarl şey.
He, şu duvarlara meşale falan.
Earl pardon. Jarl. Burada Earl.
Ya bu gördüğün, bak şurası var ya, gel. Hani geçen yayındayken denk gelmiştin ya.
He,
Selam yazmıştın. O zaman ben ağaç kesiyordum. Bak buralar full gördüğün ağaçtı.
evet.
Karşıyı görüyor musun? Bak ta ilerisi. Yeşil böyle tepe.
Evet.
Oralar full ormandı.
Oha.
Ben oraları darma duman ettim.
Sen mi? Oha.
<laughs> Gel bak gel.
Ama oyunlarda ağaç kesmesi benim de çok hoşuma gidiyor. Tam böyle lumberjack oluyorum yani.
Shift'e koşmaya çalış da hani şey bir dakika, taba bastığında 3 tane üçgen işareti var sağ üstte.
Run, jump, runlar falan yazıyor, evet.
Ona tıkla. Ha. Senin özelliklerin hani o gelişsin.
Tamam.
Şimdi biz ne tarafa gidelim ya? Mağara bulmamız lazım. Şu üstleri ben bulmuşum. Ne tarafı keşfedelim? Şuralara mı gidelim?
Götür beni bir gittiğin yere.
Gel ya, tam tersine gidelim. Gemi olsa denize açılırız da.
Burayı sen mi yaptın? Evet, burada chestmet bir şeyler var.
Ya şimdi ileri doğru açılınca baksana bir tane kütük de kesilmiş halde ağacın üstünde kalmış. İleride. Taşıma usulü yaptım. Ya gemi yapmak için ne istiyor? Bizim
Aha martı. Martı. Öldürebiliyor muyum onu ben?
kaçar.
Başlıyor.
Bak biz ne yapalım biliyor musun? M'ye tıkla. Şuralarda bakır yatağı var.
Bakır mı lazım? Tamam.
Nerede o? Ha, şurada. Gel. Gidelim madencilik yapalım biraz. Bronz çağına geçelim. Çok geç kaldık.
Bak yoruldum. Bu ağaçın hepsini sen mi kestin şimdi?
Evet. <laughs>
Ama eve bayıldım. Yeni yaptığın ev var ya, muazzam olmuş.
Ya şimdi senin de nasıl desem mimari zevklerin vardır. Aha mağara bulduk lan. Gel gel.
Left 4.
Gir içeri gel. Geldin mi?
Hı hı.
Şimdi burada iskeletler çıkabilir. Şu sarı mat aha çıktı. Ölme sakın. Geri çık, geri çık. <laughs> Canın çok az.
Canım 5 kalmış ya. Neden canım azaldı benim ya?
Lan.
Aa,
Gardırop Fuat duman mı çıkarıyor, yoksa benim gözüm mü dumanlı görüyor? Yanıyorsun Fuat abi!
çık ok attı.
Öleceğim.
Al al. Al. Al ağzını kırdım. Al.
Herkes öldürebilir
Al. Bana vuruyor.
Sen
seni.
Bana ne vuruyor?
<laughs> şimdi naneyi yemedin mi?
Beni niye dövdün? Beni niye dövdün?
Şeye gel. Haritada kuru kafa işareti vardır. Senin öldüğün yer.
Oraya geleyim.
Aha. Geçen sana yanlış yapmışlar burada. Aha. Yanlış yapmışlar dediğim anda kafama yedim. Allah. Dal lan şuna.
Aa, aa, lan. <laughs> Ateşin üstüne gittim.
Sen önden gitme bence. Çünkü sana vurursalar tek yersin.